Z Haber'den herkese merhaba. Yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle yüreğimiz yandı. Acılarımız hala taze. Ancak bu deprem felaketinden çıkarmamız gereken büyük bir ders var. Eviniz depreme hazırlıklı mı? Olası bir depremde vatandaşlarımız hazırlık yapıyor mu? İşte o yanıtlar.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. İnsanlar görevlerini yapmıyor. Yapı denetim görevini yapmıyor. Belediyeler görevini yapmıyor. Ben herkesin baktığı yerden bakıyorum. Burada bu 50 yıllık binalar var. Hangi birisi depreme dayanıklı olsun? Allah'tan öyle bir felaketten tekrar karşı karşıya gelmeyelim diye düşünüyorum.
Sizce olası bir felakette Zonguldak depreme dayanıklı mı?
İlk önce şunu söyleyeyim, devletimizin ve milletimizin başı sağ olsun. Kalanlara acil şifalar. Bu Zonguldak değil, bütün insanlarımız için, bütün illerimiz için geçerli. Kimse hazırlıklı değil bana sorarsanız. Ama biz de hazırlıklı değiliz. Çünkü eğitimsiz insanlarımız. Eğitim, eğitim, eğitim diyorum ben. Bu konuda yani kısa ve öz konuşuyorum. Eğitim. Eğitim eksikliğimiz var. Milletçe var.
Peki oturduğunuz bina kaç yıllık? Siz bu binayla alakalı bir deprem çalışması yaptırdınız mı?
Ben zaten kirada oturuyorum. Evimin sahibi yaptırdım, yaptırmadım onu da bilmiyorum. Bizim üstümüze düşse illaki yaptırırız da. Bunun hakkında da bilgimiz olmadığı için, evde de kiracı olduğumuz için biz yaptırmadık. Ama yaptırırlarsa da memnun olurum tabii.
Başımıza gelen bu felaketten sonra deprem çantası hazırlamayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki her insan gibi biz de düşünüyoruz çünkü insan hayatı önemli. Ama en önemlisi şu, milyonlar kazanmaktansa milyonların canını kurtaran. Bence bu çok önemli. Bunun için de eğitim.
Değildir. Evler çok yüksekte olduğu için çubuk kayma tehlikesi çok var.
Zonguldak tabii deprem bölgesinde değil bir kere vatandaşları doğru bilgilendirmek lazım. Ama Türkiye'nin hiçbir yeri depreme hazırlıklı olmadığı gibi Zonguldak da hazırlıklı değil.
Vallahi Zonguldak da hazırlıklı değil hiçbir şeye bence. Başka ne diyeyim?
Oturduğunuz ev kaç yıllık? Depremle alakalı bir DASK işlemi yaptırdınız mı peki?
Ben kiracıyım. Yani ev sahibinin yaptırıp yaptırmadığını da bilmiyorum. Ama yani depreme de dayanıklı olduğunu sanmıyorum yani.
Şimdi Zonguldak gecekondu şehri. Gerçekten öyle. Hani terk edilmiş bir şehir. Binalarımızın %80'i deniz kumuyla yapılmış. Hep eski binalar. Bizim bir avantajımız var. Maden ocaklarının olması. Yani fay hattı bir yere kadar geldikten sonra maden ocağına denk geldiğinde fay hattını durduracağına inanıyorum. Yani burayı pek sarsmayacağına inanıyorum. Daha önceden de bundan kurtardığımızı düşünüyorum.
Hiçbir önlem alınmıyor ki.
Altı boş. Kesinlikle hayır. Çünkü buraların %98'i gecekondu. Bir şekil o dönemlerde böyle yapılmış. Burada öyle bir depremin olması felaket olur.
Bir ev aldık buradan oturuyoruz. Hazırlıklıyızdır. Evimiz sağlamdır.
Peki izolatör var mı apartmanınızda?
Hepsi var. Var.
Deprem çantası hazırladınız mı?
Ben deprem çantası hazırlamadım da kefen hazırlamış olabilirim.
Oturduğunuz bina kaç yıllık? DASK işlemi yaptırdınız mı?
Oturduğum binada diğer insanların oturduğu bina gibi DASK işlemini de yaptırmadım. Sağlamlığı anlamında da kendi tecrübelerimden faydalanarak kafam rahat yani.
Yaptırmadık.
Deprem çantanız var mı peki?
Yok.
Oturduğunuz ev kaç yıllık acaba?
Bayağı eski.
Eski bir ev.
Eski evler şimdi daha da kullanışlı oluyor ama. Yeni yapılan binalar daha da kullanışsız hani. O da müteahhitlerden kaynaklanıyor.
Oturduğum ev müstakil bir ev. Yaklaşık 70 yıllık bir ev. Yani benden büyük. Ama depremle ilgili bir çalışma yaptırdık dersek yanlış olur. Bizim evlerimiz müstakil olduğu için daha çok katlı evlere göre biraz daha dayanıklı olabilir diye düşünüyorum.
Deprem çantanız var mı peki?
Deprem çantamız yok.
Deprem çantası hazırladınız mı peki?
Evet.
İçine neler koydunuz deprem çantanızın?
Kuru gıdalar, su, ağrı kesici, ıslak mendil, kuru mendil, bu gibi şeyler.
Valla ne yalan söyleyeyim, hazırlamadım. Hazırlamadım. Ama bundan sonra hazırlayacağım. Her akşam o çantayla yatacağım.
Öyle bir şey yok. Çanta bizimkisi mezarlık. Çantamız mezarlıktır yani bizim. Bizler cahil adamız. Çantanın ne olduğunu, onun eğitimini görmedik ki. Madenci 560 metre yerin dibinden kömür çıkartıyor. Kesinlikle madencilerden ola ki bu afetler için hazır yetişmiş elemanlar olmalı. Biraz daha fazla can kurtarabilmek amaçlı. Evler yapılırken iyi etüt edilmeli. Kimler bakıyorsa bu işe. Kitabı okudun mu Allah Cenab-ı Hak Teala akıl verdim diyor. Aklınızı kullanın. Aklını kullanmadı mı insanoğlu bela gelir. Bize belki deprem biraz uzak gelir buraya ama İstanbul depreminin olacağı söyleniyor. Bunun önlemi alınmazsa Allah muhafaza. Canını kurtarsan açlıktan ölürsün. Büyükler bunu daha iyi bilirler.